Evet, Taliban Kabil'i de ele geçirdi ve Afganistan'dan kaçmak için pek çok kişi mücadele ediyor. Hayatını tehlikeye atıyor, ölümü göze alıyor. Hatta bir Amerikan uçağına binmek isteyen, o uçağın tekerleklerine tutunarak bir umut kaçmaya çalışanlar vardı. Ancak aşağı düşmüşlerdi, hayatlarını kaybetmişlerdi. İşte o görüntüler, çok acı görüntüler, hiçbirimizin hafızasından çıkmayacak görüntü ticarete dönüştürüldü. Tişört haline getirildi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve 22 dolara satılıyor. Yaklaşık 190 Türk lirası. İşte o tişörtlerden biri. Bu arada hatırlatalım, bu tişört satın alınmadı. Sadece bu yayın için üretildi. Üzerine konuşmak için. Bunu neden yaparlar? İşte bunu konuşacağız. Biraz psikolojik yönünü konuşacağız. Psikiyatr Onur Okan Demirci bizimle birlikte. Onur Bey merhaba. Şimdi konuşması bile zor. Şöyle bir tişört üretmenin amacı nedir? Nasıl bir psikolojiyle yapılır? Bunu kim alır? Bir acıyı resmettiler aslında burada.
Tişörte baktığınız zaman yaşanan olayı eğer bilmiyorsak bize bir şey ifade etmiyor. Yani sıradan bir resim gibi görünüyor. Fakat olayla birlikte de değerlendirdiğin zaman evet, gerçekten acıklı, acınası, belki birçoğumuzda öfke de uyandıran bir durum.
Kesinlikle.
Bunun yapılış amacına baktığınız zaman buradaki ölümü görmeyin. Yani ölüm kurgusunu görmeyin orada. Bu çok sıradan, belki de mizahi gelebilecek bir şey ki bunu yapan kişiler zaten mizahi bir dille ele almak isteyip insanları aslında eğlendirme amacı güdüyorlar. Fakat bu eğlendirme amacının altında çok ciddi yatan bastırılmış bir öfke var.
Kesinlikle.
Öfke kime karşı? O kültürlere karşı, topluma karşı, bireylere karşı, bireyselleşmeden daha çok toplumsal bir şeye karşı. Burada aslında sormamız gereken şey, bunu yapan bir zihniyette bu kadar öfkeyi ortaya çıkaran ne olabilir? Bir şey üretiyorsanız onun alıcısı da olması gerekiyor. Demek ki bu üretiliyorsa onu alan insanlar, bununla eğlenen insanlar da var. Demek ki o kitlede de ciddi bir
Bu yaşananları izleyerek belki de onu konuşmak lazım.
mutlaka, mutlaka vardır. Çünkü bunu üreten bir zihniyet varsa ona benzeyen kesin alıcısı da vardır.
Kesin alıcısı da vardır.
Ve o alıcı kitlenin de baktığınız zaman altında çok ciddi bastırılmış kitlesel toplumlara karşı bir öfke görürsünüz. Neden toplumlar bu kadar çok öfke üretirler? Bunun temeline indiğiniz zaman ya çok travmatik deneyimler yaşamışlardır. Afgan halkına karşı bu yapılıyorsa Afgan halkı ve benzeri halklar tarafından ya travmatize edilmiş bir toplumdur ya da öykülerle büyümüşlerdir. Ne demek istiyorum öykülerle büyümüşlerdir derken? Yani tahrik edici, düşmanlığa şevk edici bir çocukluk yaşamlarını bulursunuz altında.
Şöyle gösterelim tekrar o tişörtleri. Tekrar edelim, o siteden almadık biz. Sadece üzerine konuşmak için bastırdık. Öyle yanlış bir algı da olmasın.
Bir ticari unsur haline getirilmiş orada yaşanan acı. Çünkü buradaki insanların hayatını kaybettiğini biz biliyoruz. Bunu tişörtü alanların bilmeme ihtimalini ben nedense düşünmek bile istemiyorum. Yani çünkü bütün dünyanın konuştuğu bir olay. Bilmiyorum ne konuşmak lazım. Siz bir psikiyatrsınız. Bunun psikolojik yönünü siz daha iyi anlayacaksınızdır. Ama ben gördüğüm zaman sadece içimde bir acı, bir öfke birikiyor bunu gördüğüm zaman. Oradaki insanların gidişatını, akıbetini bildiğim için belki de.
Birçoğumuz da bunu üretenler ve alanlar da biliyor bu akıbetini. Onları bizden farklı yapan ne diye bakacak olursak, şimdi insanın, bebeğin dünyaya gelmesi, bebeği masum bir varlık olarak görürüz ya. Aslında insan dünyaya masum bir varlık olarak gelmez. İnsan aslında vahşidir. Yani o vahşiliği törpüleyen şey aslında bizdeki vicdan ve ahlak. Vicdan ve ahlak doğuştan gelen bir şey değil, bize öğretilen bir şey. Ailede öğrenmeye başlarız ve sosyal çevreyle birlikte bu gelişmeye başlayacak. Eğer aile bunu öğretemiyorsa, sosyal çevre ahlak ve vicdanı veremiyorsa tabii ki bu kişiler çok kolay hem manipüle edilebilirler hem de çok kolay bir ırka karşı teşvik edilebilirler. Yapılan bir eylem bireyselleşmekten ziyade kitleselleşiyor. Yani demek istediğim şey şu. Bu eylemi örneğin Afganistanlı bir kişi bir terör eylemi gerçekleştirdiğinde bu bütün Afganistan halkına mal ediliyor bu kişilerce. Öyle algılanıyor. Ya da İslami bir toplumun mensubu bir eylem gerçekleştiğinde bütün İslami toplumlara karşı bu eylem gerçekleştirmiş gibi davranıyor insanlar. İşte ırkçılığın ya da faşizan yaklaşımın temelinde yatan psikoloji aslında bu. Yani bunu yapan kişinin bakış açısı şu. Afganistan, onda bir algı var, öğretilen bir şey var. Muhtemelen travmatize olmadı o Afgan halkı tarafından. Yani bu daha düşük bir ihtimal. Ama bu çocukluk öyküleriyle birlikte. Yani bu halklar şu şekildedir. Bu halklar kötüdür. Bu halklar teröristtir. Bu halklar insan düşmanıdır. Bu şekilde yetiştirildiğinde bu tişörtü kolaylıkla yapabiliyor.
Böyle kalıp düşüncelerin, fikirlerin bir ürünü diyebiliriz aslında. Bu yaşananların, bu anların ticarete dökülmesini, metalaştırılmasını.
Kesinlikle, yani bu insanlar esnek düşünemiyorlar. Çok o kadar dar kalıpta insanlar ki, bakış açıları o kadar dar ki onlara dediğiniz zaman bu halk kötüdür ya da bu halka mensup bir kişi kötüdür, o halka mensup bütün herkesi kötü diye genelleştirmeye başlıyor.
Şimdi biz burada tişört özelinde konuşuyoruz. Bu acı olayların metalaştırılması üzerinden konuşuyoruz ama aslında az önce ekranlara da getirdik, belki tekrar paylaşabiliriz. Şimdi uçaktan düşen insanlar var. Uçağın içinde tıkış pıkış oradan, oradaki kaostan kurtulmaya çalışan insanlar var. Bu görüntüleri izleyip üzülmemek mümkün müdür? Eğer böyle bir şey hissediyorsa insan kendiyle ilgili ne düşünebilir?
Bunu izleyip eğer üzülmüyorsanız gerçekten o zaman ciddi bir vicdan ve ahlak sorgulamasına girmek zorundayız. Bunun temeline gerçekten inmek zorundayız. Bunu bırakın üzülmek yerine insanlar eğlenmek için yapıyorlar. Eğlenmek için de alıyorlar, eğlenmek için de giyebiliyorlar. Bu daha vahim ve daha acıklı bir durum. Yani illa üzüleceksek evet bu çok üzücü bir olay ama bunu alanlara Kişisel olarak ben daha çok üzülüyorum.
Kesin.
Böyle bir bakış açısına sahip olanlara daha çok üzülüyorum. İnsanlığa karşı umudumuz var mı hala? Bazı insanlara karşı umudumuz giderek bunları gördükçe evet maalesef ki azalıyor. Bunun önüne şu an geçebilir miyiz bunu yapan kişiler? Hayır, ama yeni bir gelen nesilde bu faşizan yaklaşımın oluşmasının önüne evet geçebilme şansımız olabilir.
Ne yapmak lazım peki?
Başta aileden başlayarak, yani eğitim, ama kastettiğim eğitim okula gidip matematik, fen dersleri almaktan kastetmiyorum. Gerçekten vicdani ve ahlaki bir eğitim gerekiyor.
O zaman direkt anneden, babadan, en yakınlardan görerek mi eğitmek o anlamda?
Kesinlikle, kesinlikle ve sosyal çevre de çok önemli olduğu için, yani faşizan yaklaşımlı bir sosyal çevre bizi o tarafa yönlendirir zaten. Eğer biz oradan sıyrılmak istiyorsak farklı kültürlere de, farklı kültürler hakkında da bilgi sahibi olmamız gerekiyor. O yüzden buradaki en önemli unsur bilgi alabilmek. Bilgi, doğru bilginin verilmesi. Siz bir çocuğa tek bir perspektiften bilgi verirseniz doğrudan oraya yönelir. Onun dışındaki bütün alanlara kapalıdır. Ve onun dışındaki bütün alanlara öfke duyar. Burada olduğu gibi. Şiddetli bir bunun altında, yani bu resim bir uçak ve düşen insanlar gibi görünse de çok ciddi bir öfke anlatıyor bize.
Kesinlikle.
Biz her zaman keyifli olduğumuz için gülmeyiz. Kahkahayı bazen çok ciddi bir öfkeyi baskılamak için de kullanırız. Burada insanlar alıp bunu eğleniyorlarsa eğer, ciddi bu toplumlara karşı bastırdıkları bir öfke var demek. Ciddi bir ırkçı öfke var demektir. Kendinden başkasını kesinlikle kabul edilemeyen bir zihniyet var altında demektir.
Şimdi biz hali hazırda ne olduğunu bilip ve bu tişörtleri işte bastıranları ya da alanları konuşuyoruz ama şimdi siz de değindiniz. Bilmeyenler de olabilir dediniz. Aslında belki bu da kendi dışımızdaki toplumlara, yaşantılara kayıtsız kalmak olarak da mı yorumlanabilir? Bunu nasıl anlatmamız lazım?
Kesinlikle bizim dışımızdaki ya da kendi kültürüne mensup dışındaki toplumlara kayıtsız kalmak da zaten buna bir zemin hazırlıyor. O yüzden diğer kültürleri de tanıyabiliyor olmak, mümkünse içlerine girebiliyor olmak, giremiyorsak bile o kültürlere mensup bilgileri alabiliyor olmamız gerekiyor. Yani kitaplardan alabiliyoruz, sosyal medya dünyasındayız. Dünyanın bir ucundaki her şeyi görebiliyoruz, alabiliyoruz şu an. Bu araştırmak ve bilgi sahibi olabilmek bu nefreti azaltmamıza sağlayabilecektir. Yani bir toplumda bir kişi kötü bir şey yaptığında o bir ırka mal edilemez. Bunu öğrenmiş olmamız gerekiyor bizim.
Şimdi sadece bir tişört üretimi üzerinden konuşuyoruz ama şimdi bu anlar hep diyoruz ya, bu görüntüler hayır bir film sahnesi değil, gerçek diye. Ama muhakkak bu görüntüler üzerinden işte ticari olarak filmlerde çekilecektir, yapılacaktır. Bunları neye koymak lazım? Tabii ne anlattığına bakmak kaydıyla. Onlar da ticari olarak bir meta haline getirmek anlamına gelmez mi?
Tabii ki ticari anlamda da mutlaka yapılıyor. Daha önce de yapıldı. Yani İkinci Dünya Savaşı'na ait onlarca, yüzlerce film var.
Kesinlikle.
Buradaki
Hani hiç vakit kaybetmeden mesela koşa koşa yapılıyor ya, onu o zihniyeti anlamaya çalışıyorum sadece.
o tabii ki bir ticari zihniyet olacak tabii ki altında. Yani sonuçta bu kişi yapan kişinin de bir ticari kaygısı var ya, filmin en azından maliyetini çıkartmak gibi. Ama bu gözle bakmamak lazım ticari. Ticari bizi ilgilendiren kısım değil, yapan kişinin ilgilendiren kısım.
Mühim olan onu satın alan zihniyet mi?
Bize Satın alıyoruz ama ne yapıldığı ile ilgili. Yani bununla ilgili bir film yaptığınızda eğer o kültüre ait bizi tanıtıyorsa o film ve gerçekten bize vicdani anlamda bir şeyler hissettirebiliyorsa, doğru hissettirebiliyorsa o filme kesinlikle karşı çıkmak gerekmiyor. O ticari kısmı onu ilgilendirir. Ama bu tişört bize vicdani anlamda bir mesaj vermiyor. Ya da ahlaki anlamda bir mesaj vermiyor. Burada direkt öfke var, direkt nefret var. Kusulan bir halka kusulan bir nefreti sembolize etmiş bir resim var burada.
Peki Onur Okan Demirci, çok teşekkür edelim.
Rica ederim.
Şimdi Afganistan'ı bütün dünya olarak takip ediyoruz. Orada yaşanan kaosu, insanlık dramını ekrana getiriyoruz. Bir Amerikan uçağının işte tekerleklerine tutunan Afganlar vardı. Bir umut, acaba bu kaostan, Taliban'dan kaçabilir miyim şeklinde düşüncelerde tutundular ama hayatlarını kaybettiler, o uçaktan düştüler. İşte o anlar bu şekilde resmedildi. Amerika Birleşik Devletleri'ne bir internet sitesinde 22 dolara satılıyor. Ama tekrar edelim, biz bu tişörtü satın almadık. Sadece bu yayında o psikolojiyi anlamaya çalışmak üzere bastırdığımızı söyleyelim. İşte bu görüntülerle aslında bu acı, insanı kahreden haberle de bülteni noktalayalım. Biz gelişmelerle saat başında tekrar CNNTürk ekranlarında karşınızda olacağız efendim. Hoşçakalın.